Allah be! Aldılar kızı!
Ee, ee, hadi madem onlar da geliyorlar, hadi gidelim düğün alanına, yürüyün.
Hayır, Badegül'ü aldı! Vur, vur, vur!
Hadi.
Ha.
Hadi.
Hani benim iskambiller nerede? O! Benim iskambilleri kim aldıysa versin geri. Özel tasarım onlar bak. Böyle küskülleri vardı. Üstünde böyle mısırımsı tanecikleri falan vardı. Bak vallahi birinin ayağında göreyim. Orada cinnet geçerim bir düğün günü şimdi burada.
Vallahi senin ayakkabılar kendiliğinden yürümüş herhalde.
Müsaadenizle sizin iş uzun sürecek galiba. Biz gidelim.
Aa! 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 Dur. Şakir aç şunu, aç şunu. Aç, sıkıntı geldi, aç. Ya Şakir ya, bunlar bizden önce çıktılar evden ya. Bunlar bizden önce çıktılar.
Şimdi ne yapayım? Yayın ayaksız mı gideyim? Nasıl gideyim ben oraya şimdi burada benim?
Lahmacun kafalı damat. Çocuklar adet yapıyor oğlum.
Vallahi bir bahşiş olsa hemen bulunur bence ama.
Şakir tamam ver hadi çocuklara ne kadar para istiyorlarsa ver de gittiler. Bak yetişelim şunlara hadi.
Veli ötesizine bak ya. Avantaj kuralını her yerde işletiyor. Ötesiz pis. Ha gel. Ha. Sana biraz fazla vereceğim, sen bana umut vaat ettin şu an. Senin de gözler benim gibi zehir. Geleceğin parlak belli. Al harcarsın. Başımın belasısın. Gerçek anlamda baş belası bir çocuksun. Al, al sen de al. Nerede oğlum iskambiller? Aha! Ya şeytanın aklına bile senin nasıl bir...
Hadi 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 giy hemen çabuk Şakir.
Belasın başıma ya. Çek şuradan.
Hadi Şakir çabuk.
Hadi damat yürü, lafa tutuyorsun beni ya iki saat.
Ters gidin damat. Ya giyecek vakit mi var?
Oğlum düz giy şunları bak, işin ters gidecek sonra.
Damat. Aç kız. Hadi.
Hadi.
Hadi ya.
Hadi Şakir koş. Koş Şakir koş.
Kız gelinliğe basacağım dur.
Aa. Aa Şakir, Şakir bunlar gidiyorlar ama ya. Hani benim davul zurnam, hani benim düğün konvoyum Şakir. Yani ben tek başıma düğünüme atla mı gideceğim ya?
E ama gülüm sen şimdi niye böyle yapıyorsun bana? He? Bak ne güzel son model atın var. He? Atla işte. Hayır, sanki ben mi istedim at? Ya davul, zurna bunları boş ver geç. Bakalım düğünde davul zurna mı var yoksa başka bir şey mi var? Bir sürpriz mi var orada? <laughs>
Ee, ama ben ata böyle gelinliklerle binemem. Düve, koş bana sandalye getir oradan. Koş çabuk hemen.
Git gel çabuk koş koş koş.
Tamam. Gençom. <laughs> Gençom.
Genç o.
Güzel atım benim. Çok güzel ya.